Gün beni utandırma ya Rabbi. O günkü ne mal fayda verir ne de oğullar. Allah'a arınmış bir kalp ile gelen başka. Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen mutlaka hüsrana uğrayacağız. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi saptırma. Bize rahmetinden ver. Şüphesiz sen çok lütfedensin. Rabbimiz bizim günahlarımızı ve işimizdeki aşırılıklarımızı bağışla ve ayaklarımızı kaydırma. İnkarcı toplumlara karşı bize yardım et. Amin. Allah'ım geçmişte işlediğim tüm günahlarımı bağışla. Ömrümün geriye kalan kısmında da beni günah işlemekten muhafaza buyur. Bana razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. Amin. Evet kardeşlerim, Allah Teala inşallah sizleri ve bizleri bağışlasın. Allah Teala ne muradınız varsa versin. Rabbim inşallah bütün hasta kardeşlerimize şifalar ihsan eylesin. Bütün dertli kardeşlerimize devalar ihsan eylesin. Rabbim nerede kimin ne sıkıntısı varsa bu gecenin yüzü hürmetine